Yani sizi İYİ Parti adayı olmaya götüren süreçle başlayalım mı?
Olur, nasıl uygun görürseniz. Ee, Ramazan mübarek olsun.
Teşekkürler, evet.
Ee, gerçekten tüm insanlık alemine hayırlar getirsin, iyilikler getirsin, barış getirsin. Ve e, bizim ilçemizde siyasetin gelgitlerine sebep, e, gelgitler yaşamasına sebep olan e, yapı Büyükşehir Yasası'nın çıkmasıdır özünde. Hı. <clears throat> İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bizim ilçemizin çıkan yasa gereği, Büyükşehir Yasası'nın çıkması gereği bağlanmasından sonra ve rahmetli Piriştina'nın ölmesi de bunda çok ciddi bir etkendir. Ee, Büyükşehir Belediyesi'nin başkanlığında bulunan şahıslar ilçeleri kendi anlayışlarına göre tanzim etme arayışı ve gayreti içerisine girdiler. Hatta buna günümüzde de devam ediyoruz. Ee, bizim o tarihte yaşadığımız olumsuzlukları, e, gariplikleri bugün birçok yerde yaşıyoruz ve sesleri geliyor. Yani çok uzaklarda da olsa İstanbul'dan geliyor mesela, sesler geliyor. Nedir? İzmir, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ilçeleri kendisi tanzim ediyor. Geçen dönemde işte görev yapmış birçok belediye başkanı, aşağı yukarı yüzde doksanı adayı, e, bu dönem aday gösterilmediler. Hı hı. E, Ankara için de geçerli bu. Ankara'nın belediye başkanı kendi dünya görüşüne uygun insanları iyi şeyler yapıp yapmadıklarına bakmaksızın. Bir de o var. Yani e, doğru şeyler mi yapıyor, hatalı işler mi yapıyor, çalışkan mı, tembel mi gibi kriterler ölçüt alınmıyor. Bana yakın mı değil mi gibi değerlendirmeler üzerinden belediye başkanı adaylıklarına müdahale ediliyor. İşte İzmir'de bunun bir tipik örneği. Hı. Biz erken yaşadık. <laughs> Onlar şimdi yaşıyorlar ve oralarda da çok ciddi şey, sesler geliyor. Ne sesleri geliyor? Hayır diyorlar, biz bunu kabul etmiyoruz. Ben çalışkanım, işimi yaptım, gücümü yaptım, yargılanmadım, hırsızlık yapmadım, uğursuzluk yapmadım. Beni değiştirme dediğiniz nedir? Sorusunu soruyor, cevap gelmiyor tabii ki. Gelmeyince bu defa içine sindiremiyor. Sorumlu çünkü halka karşı sorumluyuz. Belediye başkanları, evet belediye partilerine karşı sorumludur. Ama onun öncesinde bütün belediye başkanları şunu söyler. Seçildiğim gün ben rozetimi çıkaracağım der. Hatta ve hatta kampanyalar başladığında rozetlerini çıkarırlar. Derler ki ben parti adayı olarak görünüyorum ama belediyecilikte parti önde değildir. Halkın talepleri. Belediye demek nedir bilir misiniz? Belediye demek mahalli müşterek ihtiyaçların e, karşılandığı bir müessesedir belediye. Yani mahallenin tüm yaşayanlarının ihtiyaçlarını karşılayan bir müessesedir. O yüzden belediye başkanı da orada herhangi bir partinin mensuplarına hizmet etmek adına görevlendirilmiş birisi değildir. Hı hı. Tüm yaşayanları. İmamoğlu der ya, ben on altı milyonun işte şeyim, belediye başkanıyım. Evet, on altı milyon başkanıysan o zaman e, parti kimliğin yok demektir. Ama parti kimliğin yokken tanzim ve dizayn etme arayışına girmek bu defa bu haksızlığa uğrayanların direnme e, gerekçelerini oluşturuyor, altlıklarını oluşturuyor. İşte biz de o tarihte direnenlerden birisiyiz. Dedik ki arkadaş, bizi aday gö- göstermeme nedeninizi söylemek zorundasınız. Ee, hiçbir şey söyleyemiyorlar tabii ki. Ee, Menderes ilçesine İzmir'in çöplüğünü yapma hikayesi zaten malum, artık o konuda girmek istemiyorum. Ana, ana taşıyıcı sorun buydu bizde. Ve bu sebeple bizim adaylığımız ortadan kaldırıldı. Şimdi İzmir örneğine geçelim. Ee, İzmir'de geçen seçimde belediye başkanlığı kazanmış belediye başkanlarının içerisinde sadece üç tanesi korundu. Geri kalan hepsi değiştirildi. Hı hı. Şimdi Menderes ilçesi de bunlardan bir tanesi. Geçen dönem belediye başkanlığı yapan hem başkan ve görevden alındı biliyorsunuz bizim evet. belediye başkanımız. Onun yerine gelen vekil, başkan yardımcıları, başkan e, adına görev yapan meclis üyeleri, bunları saymaya kalksak nereden baksan geçen dönem Menderes Belediyesi'ne görev yapmış Cumhuriyet Halk Partisi mensubu başkan, başkan yardımcısı, başkan vekilleri, komisyon başkanları hepsi görevden alındı. Hiçbirisi hiçbir yerde değerlendirilmedi. Bu şu demektir değil mi? Yani geçen dönem görev yapmış